Bugün Nevşehir'de dört kişi hayatını kaybetti. Nevşehir'in Acıgöl ilçesi Yukarı Mahalle halkından İstanbul'da ikamet eden Mustafaoğlu Yasin Kazan vefat etti. Merhumun cenazesi Cuma günü Cuma namazı sonrası Acıgöl Çarşı Camii'nden kaldırılacak. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Ortahisar kasabası halkından Eminoğlu Yaşar Turhan yetmiş bir yaşında hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi yarın öğlen namazına mütakiben Ortahisar'da toprağa verilecek. Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı Ortahisar kasabası Orta Mahalle'den Veysel Efendi'nin kızı Mustafa Çopur eşi Zeynep Çopur hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi gün içerisinde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehirli Halil Develioğlu'nun oğlu Kaynakçı İbrahim Develioğlu hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi öğlen namazına mütakiben Aşağı Beklik Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.